Vücut vücudullah olduğunu bilebilmesi için bir mürşid-i kamile gelinerek kişinin fiillerin faalini, sıfatların mevsufunu, vücudunun mevcudunu öğrenmesi mutlaka lazım. Çünkü kişi bunları öğrenmediği müddetçe kendisindeki insanı asliyesini de öğrenmek mümkün değil. Onun için yeni gelen bir kardeşimiz zikirle kendisindeki olan, gönlündeki olan bütün lekeleri, cehaleti, nisbiyeti, şirkleri temizliyor. Zikir yaparsa temizlenir. Zikir yapmazsa temizlenmez. Zikir hakikaten insanları huzur ve mutluluğa ulaştıran, kalpleri itminan eden, bütün zahir olan rahatsızlıklarınızın önlemini alan, batın bunalımlarınızın, stresinizin, üzüntünüzün, kederinizin, psikolojik bütün sorunlarınızın problemini zikire Cenab-ı Hak vermiş. Zikir diyor öyle bir anahtardır ki zikir yapan gönüller huzur ve sükuna kavuşabilmesi için üzüntüsü vardır, izale eder. Kederi vardır, izale eder. Dertleri vardır, maddi ve manevi dertleri vardır, izale eder. Ama yeter ki zikir fikir olsun. Zikir fikir olmazsa zikir olmuyor, tesbihat oluyor. Demek ki bütün mahlukat Allah'a tesbih ediyorlar ama zikretmiyorlar. Yalnız zikri Cenab-ı Allah insanlara vermiş. Bu da gösteriyor ki o fikir ettiği için zikir oluyor. Fikretmediği zaman zikir olmuyor. Mesela bir arı bal imal ediyor. O onun zikri değil, onun tesbihatı o. Çünkü fıtratı yaratılışında bal imal etme hasreti vermiş ona. Her bir varlık kendi dalında, kendi istidadı doğrultusunda ne yapıyor? Tesbihat yapıyor. Çalışıyor. Bir, affedersiniz, eşeğin yük taşıması, bir koyunun süt vermesi, et vermesi. Bunların yaratılışının gereği bunlar.
Fıtratta öyle yaratıldığı için karıncanın çalışkanlığı, ankabut dediğimiz örümceğin o ince mühendisliğini uygulaması onun Cenab-ı Hak tarafından ilmi ezeliyette onlara verilmiş olan istidadın gereği. Yani fıtrat gereği, yaratılışın gereği. Onlar akıllarıyla bal arısı ben bal imal edeceğim demiyor. Ona o haslet verilmiş, hem kendisi yiyor balı hem de insanlar için bir şifa kaynağı oluyor. Bir örümcek avını ağı örerek elde ediyor. O ben bu ağı yaparsam ben rızkımı temin ederim, yapmazsam rızkımı temin etmem demiyor. Onun yaratılışında o haslet var. Bir mühendis o ağı öremez. Ama Cenab-ı Hak ona o hasleti verdiği için fıtrat gereği onunla yaşantısına devam ediyor. Yani her bir varlıkta fıtrat gereği Cenab-ı Hakk'ın zikretmesi vardır. Onun için Cenab-ı Hakk'ı en çok zikreden cansız varlıklardır. Cansız varlıkları Allah'ı zikrediyorlar mı? Evet, zikrediyorlar ama siz görmüyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz? Bölünemeyen en küçük molekül parçasına atom denir. Atomun içerisini mikroskopla incelerseniz göreceksiniz ki çekirdeğin etrafında nötronun döndüğünü göreceksiniz. Demek ki bir zikir var. En fazla zikri onlar yapıyor. Sonra nebatata geçin. Nebatat bir kökten bir su damlasının 75 metre yukarıya kadar, meyveye kadar, yapraklara kadar o suyun bir hareketini görürsünüz. Yeşerdiğini görürsünüz. Büyüdüğünü görürsünüz. Bu onun zikri değil, şeysi, tesbihatı değil midir? Kendisine verilen bir haslettir bu da o ağacın. Bir hayvanat aynı insan gibi büyümektedir. Onlarda da görme var. Onlarda duyma var. Onlarda yeme var. Nefis var. Ama bunlar akıl nimeti yok. Fikir nimeti yok. İdrak nimeti yok bu hayvanlarda. Dolayısıyla onlar da cemadattan sonra nebatatın zikri, nebatattan sonra hayvanatın zikri en az zikreden insanlar. Çünkü insanlara Cenab-ı Allah akıl vermiş, fikir vermiş, idrak vermiş. Bunlarla yaparsa, yani idrak ederse, sümme redetne esfele safilin, aşağıların aşağısından itibaren o dünya bataklığının içerisinden kurtulurlar, refah ve mutluluğa erişirler. Demek ki bir bataklığın içerisinde bulunuyoruz. Bir dünya bataklığının içerisinde bulunuyoruz.
Buradan kurtulmak istiyorsak hakikaten gönlümüzün temizlenmesi lazımdır. İşte o gönlün temizliği de zikirledir. Zikir yaptığınız zaman sizin beyniniz artı enerji imal etmektedir. Zikirsiz haliniz. Onun bunun gıybetini yaparsanız, onun bunun hakkında kötü sözler söylerseniz, Allah'ın emrettiklerini yani yapmazsanız genelleme olarak, bilin ki sizin beyniniz eksi enerji imal ediyor demektir. Eksi enerjilerin bataklığında daha batarsınız. Üzüntünüzü, kederinizi, alamadım, veremedim dertlerinizden kurtulmak mümkün değil. Onun için Cenab-ı Allah demiş ki, zikredenler mest olur. Allah'la onlar daima dost olur. Siz Allah'la dost olmak istiyor musunuz? E canım, Allah herhangi bir insan mı ki ondan ben dost olayım? Aslında Allah sende, Muhammed sende. Onunla dost olmak demek, kendi varlığında, kendi vücut ülkende onun tecellilerinin zevkine ermen demektir. Sendeki o varlığın onun varlığı olduğunu bildiğin an, ki Kaf suresinin 16. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak ne diyor? Diyor ki ben kuluma şah damarından daha yakınım. O bize bizden yakın ama biz ondan çok çok uzaklardayız. İşte onun için çok çok uzaklarda oluşumuz ondan haberdar olmayışımızın bir gereği değil midir? Peki bu uzaklığımızı nasıl izah ederiz diye düşünürseniz, işte o zaman Mürşid-i Kamil'e geleceğiz. Çünkü o yolları o kat etmiş daha evvelden. Sizlere de faydalı olmak için Cenab-ı Hak onları görevlendirmiş. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bunların görevliliğinin derecesini görüyoruz. Peygamberleri göndermiş ve peygamberlerin yani nebilerin olmadığı devirlerde Resul vasfına haiz olan imamlar gönderdik. Önderler gönderdik. Liderler gönderdik diye tabir kullanmış Kur'an-ı Kerim. İmam nedir? Cemaatin önderi demektir. Lider ne demektir? Lider bir toplumun başı demektir. Önder ne demektir? Bir toplumun kılavuzu, komutanı, kaptanı demektir. Demek ki bunları da göndermiş Cenab-ı Allah. Ama biz bunları sıradan bir kişi gibi gördüğümüz müddetçe onlardan istifade edemiyoruz. Ama hakikaten kendi insana aslimizi bize öğretiyorsa o zaman onlara tabi olmak Cenab-ı Hakk'a tabi olmaktır. Ayete baktığımız zaman bunu da görüyoruz. Kehf suresinin 10. ayet-i kerimesinde diyor ki Muhammed'e tabi olmak Allah'a tabi olmaktır.
Günümüzde Muhammed unsuriyet yönüyle var mı? Yok. Ama onun hakikati Muhammediyesi, onun nuru Muhammediyesi ölmüş değildir. Taptazedir. Ölen bedendir. Ruha ölüm yoktur. Hz. Muhammed'in de ruhaniyeti, ondaki olan o nurun, o yüceliğin ölmediğini gördüğümüz gibi. O zaman günümüzde nerede tecelli etti bu? Her kimde tecelli ettiyse. Ahmet olması, Mehmet olması önemli değil. Her kimde güzel ahlak sahibi olduysa o Hazreti Muhammed'in güzel ahlakının tecellisidir. Gayriyeti değil, ayniyeti görüyorsa o Hazreti Muhammed'in bakışıdır. Gıybet dinlemiyor, gayriyeti değil de ayniyeti duyuyorsa o Hazreti Muhammed'in duyuşudur. Dünya debdebelerinde mal, mülk, karı, çoluk, çocuk laflarıyla böyle farezi sözlerle zamanını konuşan insanlar hep gayriyeti konuşan ama hak ve hakikati konuşuyorsa konuşan, konuşmuyorsa sükut edenlerse işte Muhammed'in kelamına mazhar olanlardır. Bunlar, bu hakikaten o sıfatlardaki o Rahman kemalat sıfatları her kimde tecelli ediyorsa, ilminin yüceliği, irfaniyetinin yüceliği, kemalatının yüceliği her kimde tecelli ediyorsa o Muhammed'den o kadar hissedardır. İşte o Muhammed'lere gidin, o Muhammed'in de günümüzde irşad ettiğini görmüş olursunuz. Siz Allah'a mı aşıksınız yoksa herhangi bir kişiye mi aşıksınız? Kendinize sorun. Ben Allah'ın kulu olmak istiyorum. Kişiyle benim irtibatım yok diyorsanız demek ki her nereden o kemalatıyla tecelli ediyorsa oradan Rabbinizi dinleyin. Oradan Hakk'ı dinleyin. Ahmet'i Mehmet'i dinlemeyin. Ahmet'e Mehmet'e tabilik değil bu. Kainatta tek mürşid-i kamil vardır. İki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci bir mürşit yoktur. Ama günümüzdeki el ulemâ ve resulül enbiyalar onun varisleridirler. Biraz evvel söylemiş olduğum gibi. Onlar da hepsi en kemalatlı değildir. Kemalatını görmek istiyorsanız onlardaki olan yüceliklere bakın. Muhammediliklere bakın. O Muhammedilik şekil yönüyle değil. Sakalı varsa Muhammed'e uyuyor. Sarığı varsa Muhammed'e uyuyor. Şalvarı varsa Muhammed'e uyuyor değil. Muhammed'e uymak sarıkla, şalvarla, sakalla değildir.
Ahlakla ve hak ve hakikatin sırlarına vakıf olmakladır. Ahlak, edep, iffet, şefkat, merhamet, aklınıza ne kadar iyilikler geliyorsa Kur'an-ı Kerim'deki ifade ettiği gibi Allah'ın emrettiklerini yapan, nehyettiklerinden kaçan kişi ise işte o Muhammed'in varisidir. Yoksa falanca yerde kamil var. Var, güzel. Git, bak. Canım anlatıyor. Müftüye sor. Herkes oraya gidiyor diye gitme oraya. Senin gönlünde bir müftü var. Anlattıkça mutlu ediyor mu seni? Anlattıkça biraz daha anlatsa, biraz daha dinlesem diyor musun? Mıknatıs gibi çekiciliği var mı? Huzuruna vardığın zaman bütün dertlerin, üzüntülerin kayboluyor mu? Sormak istediğin şeyi sormadan da gönlünden geçenleri cevaplandırıyor mu? İşte o kamildir. Yok. Evet, anlattıkları %80 doğru. %90 doğru. Ama %10'da da şöyle haller var diyorsan, hayır. Oraya tabi olma. Senin meşrebin orası değil. Belki onun etrafında yüzlerce kişi olabilir. İşte böylece kişi gidecek bir mürşid-i kamilden kendi insanı asliyesinin öğrenmesine özen gösterecek. O zikir, o kamil tarafından verilirse zikirdir. Çünkü o zikir fikir yapar. Fikir zikir yapar. Tesbihat yapmaz. Tesbihat demek ki akıl nimeti kullanılmadan bütün varlıkların kullandığı bir olay. Ama insanoğlu akıl ve nimetiyle onu fikredecek. Fikretmek ne demek? Fikretmek, Allah diyorsa Allah'ın manasını öğrenecek, bilecek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Muhammed dediği zaman Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deme ne demek? Bunu öğrenecek. Bilecek. Bilerek salatü selam getirecek. Bilerek Allah diyecek. Bilmeden Allah demek, Allah demek değildir. Çünkü fikir olursa Allah'tır. Fikir olursa zikirdir. Zikir, fikir olursa zikir olur. Zikir, fikir olmazsa zikir olmaz. İşte böylece bu vadeye geldikten sonra artık zikirle kendi gönlünü temizleyip fiillerin faali alemine açılacak ufku. Fiillerin faali Fail Allah'tır. Ama topluma bakıyoruz, iyi fiili var, kötü fiil var. Madem Allah'sa meyhanedeki içki içme fiili de Allah'ın. Kumarhanede kumar oynama fiili de Allah'ın. Halbuki Allah'a bakıyoruz ki Allah eksiklikten münezzehtir. Allah eksiklik isnat edilemez. Bunu ne yapacağız? Burada fiilin cibilliyetine buğz edeceğiz. Buradaki fiili ne yapacağız? Buradaki fiili gördüğümüz zaman kötü bir fiil olursa onu nefsimizden bileceğiz. İyi bir fiil varsa o haktandır diyeceğiz. Çünkü Nisa suresinin 78. ayet-i kerimesinde öyle diyor. Sizden iyi bir şey zuhur ederse o haktandır. Sizden kötü bir şey zuhur ediyorsa o nefsinizdendir. Benden değil de karşıdaki bir kişiden kötü fiil zuhur ediyor. O da onun nefsindendir. Çünkü her bir varlığı layık olduğu yerde kullanır Allah. Başka yerde kullanmaz. Hırsız hırsız yerinde kullanır. Hırsız hiçbir zaman alimlikte kullanmaz. Meyhanedeki olan içkiciyi meyhanede kullanır. Hiçbir zaman içkiciyi camide kullanmaz. Gördünüz mü siz kullandığını oralarda? Hayır. Alimi alim yerinde, zalimi zalim yerinde kullanmıştır Cenab-ı Allah. Onun için mülkündeki tasarruf ona ait. O kullanıyor onu. Sen kendin zannetme kullanıyorsun. Onun için fiilin failin Allah olduğunca kendini nerede kullanıyorsun sen bak. Yani Allah seni nerede kullanıyor? İyi yerde kullanıyorsa, doğrulukta, ahlak güzelliğinde, edep güzelliğinde, insancıl olarak, şefkatte, merhamette, etrafındakilere faydalı olmada, her türlü yardımda kullanıyorsa, elhamdülillah ya Rabbi, ben sana layıkıyla kul değilim ama beni bu yerlerde kullandığın için ben sana hamd ederim de.